Merhaba gençler, üç dört beş T Y T Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, yüzde probleminin beşinci testindeyiz. Hemen zaman kaybetmeden ne yapalım? Soruları çözmeye başlayalım. Ne diyor? Kendi alanında özdeş olan bir lira ve elli kuruş madeni para şekilde gösterdiği gibi hassas tartı ile iki farklı şekilde tartılmıştır. Terazi şekil ikideki durumdayken üzerine paranın toplam tutarını yüzde yirmi beş oranında arttıracak en az sayıdaki elli kuruşu bir madeni para teraziye yerleştirirse terazinin gösterdiği ağırlık yüzde kaç oranında artar demiş. Şimdi önce bu paraların bir ağırlığını bulalım. bir liradan bir liraya x dediğimi düşünsem. Şöyle bir liraya x desem. elli kuruşa elli kuruşa da y dediğimi düşünsem. Şimdi şurası otuz dokuz gram gelmiş. Yani burada ne anladım? üç tane x artı üç tane y eşittir otuz dokuz olmuş. Değil mi? Çünkü hepsi bak bir, iki, üç tane var. Öbüründen de üç tane var. Yani x artı y buradan kaç çıkar? on üç çıkar. Birincisinden bunu anladık. Peki ikincisine gelecek olursam bir, iki, üç, dört, beş. İkincisinden de şunu anladım. beş tane x artı iki tane y'nin kaç olduğunu anladım. elli olduğunu anladım. Şimdi elimde iki bilinmeyen iki tane denklem var. Yok etme metoduyla x ve y'yi bulayım. Şunu gel eksi iki ile çarpıp şunun altına ne yapalım yazalım. Çarparsam burası eksi iki x eksi iki y buradan eksi yirmi altı mı çıkar? Alt alta topladığımı düşünürsem ne çıkacak? üç x dediğim ifade yirmi dört, x dediğim ifade sekiz çıkar. E, x sekiz iken toplamda on üç olduğu için y'de kaç çıkar? E, dikkat et, on üç iken beş mi çıkar? Tamam, bunu bulduk. Ne diyor? Toplam tutarını yüzde yirmi beş oranında arttıracak. Şimdi burada e, ikinci teraziye bakacak olsam kaç lira var? bir, iki, üç, dört, beş, altı lira var. altı liranın yüzde yirmi beşi yani yirmi beşe çarpıp yüze bölersem bu ne çıkar? bir buçuk T L çıkar. Yani ben ikinci teraziye bir buçuk T L e, arttırmam lazım. bir buçuk T L arttırmak için ne yapacağım? Bir tane bir T L, bir tane de elli kuruş eklemem lazım. Yani iki tane para ekleyeceğim. Peki iki tane para eklersem dikkat et. bir T L kaç kuruştur? Kaç gramdır ağırlığı? Bu sekiz gram. Öbürünün ağırlığı kaç gram? Bunun ağırlığı da beş gram mı? E ne oldu? on üç gram arttırdık bunu. Dikkat et. elli idi ne oldu? Artı on üç gram arttı. Peki ağırlığı yüzde kaç artar diye soruyor. O zaman soru sana şunu soruyor. ellinin yüzde kaçı ne olur diye soruyor. on üç olur diye soruyor. E elliye bölersem bir, elliye bölersem iki. Bunu karşıya atarsam soru işareti on üç çarpı ikiden cevabımız kaç çıkar? yirmi altı çıkması gerekiyor. Demek ki ağırlığımız ne olurmuş? yüzde yirmi altı artar. Evet. Birinci soruyu bu şekilde ne yapmış olduk? Halletmiş olduk. Geçelim mi ikinci soruya? Geçtim gitti. Şimdi şunu bir eskiden alayım. Heh.
Bir mağaza bin T L üzerinde alışveriş yapan müşterilerine toplam tutar üzerinden yüzde yirmi beş indirim yapmaktadır. Bu mağazadan gün içinde Ayşe fiyatı bin T L'den az olan, fazla olan bir ürün, Beril ise fiyatı bin T L'den az olan bir ürün satın aldığında iki ürünün indirimsiz fiyatı toplamı iki bin yüz T L oluyor. Yapılan indirimle Ayşe ve Beril kasaya aynı tutarda ödeme yaptıklarına göre Ayşe ve Beril'in aldığı ürün ve indirimsiz fiyat arasındaki fark kaçtır? Şimdi biri Ayşe var ve bir de Beril var. Şimdi Ayşe pahalı ürün alıyor değil mi? Ayşe'nin aldığı ürüne ne diyelim? dört x diyelim. Aldığı şey. Niye dört x dedim? yüzde yirmi beş indirim yapacak, tamam mı? Bak burası bin T L'den fazla. Burası fazla. Burası da az. Buna göre seçtik. Peki dört x'in yüzde yirmi beş demek bir bölü dört demek değil mi? Ne kadar indirim yaptım? X indirim yaptım. E, X indirim yaparsam burası üç x mi olur? Demek ki bu üç x Beril'in aldığı fiyata eşitmiş. O zaman burası üç x mi olması lazımmış? O üç x'i nasıl yakaladığımı gördük mü? Bak dikkat et ne diyor? E, yapılan indirimle Ayşe ve Beril kasaya aynı tutarda ödüyor. Yani bu üç x ödüyorsa öbürü de üç x ödemesi lazım. Peki indirimsiz kaç paraymış? iki bin yüz T L'ymiş. O zaman bana şurasının toplamının kaç olduğunu söylüyor. dört x ile üç x'in toplamının iki bin yüz T L olduğu söyleniyor. Buradan yedi x dediğim ifade iki bin yüz mü çıkar? yediye bölsem x dediğim ifade kaç çıkar? üç, üç yüz çıkar. Peki bana ne soruyor? Ürünle indirim fiyatı arasındaki fark. E, aradaki fark zaten şey değil mi? dört x'ten üç x'i çıkartmamı istiyor. Yani x'i bulmamı istiyor. Bu dolayısıyla x'i zaten ben bulmuştum. Cevabımız kaç çıkması lazım? üç yüz T L çıkması lazım. Yani biri bin iki yüz ödüyordu, biri dokuz yüz ödüyordu diyebilirim. Evet, bunu da bu şekilde ne yapmış olduk? Halletmiş olduk. Geçiyorum diğer soruya. Bir fabrikada üretilen yirmi bin adet ürünün toplam maliyeti ancak o üründen on altı bin adet satılarak karşılanabileceği hesaplanmıştır. Birim fiyat üzerinden kar. Dikkat et. on altı bin tanesi benim bu ne? Maliyetim. Burası benim için maliyet. Peki yirmi bin adet arada ne kadar kar var? dört bini kar. Şimdi bu kar neyini soruyor? Yüzde kar karla. E bu bir tanesiyle bin tanesinden karı fark ediyor mu? Fark etmiyor. O zaman soru sana şunu soruyor. on altı binin yüzde kaçı ne olurmuş? Şu bir tane sıfır fazla yazdık. Eşitmiş dört bin. E bu dört bin on altı bin dörtte bir olduğu için ne diyorsun? yüzde yirmi beş karla hesaplanmıştır dersin bunu. Evet, bunu bu şekilde hallettik. Geçeyim diğer soruya. Geçtim gitti.
Evet, dördüncü soru ne diyor? Yeşim Edirne'de çektirdiği bir cami fotoğrafı ile sosyal medya üzerindeki aşağıdaki bir anket düzenlemiştir. Belli bir süre sonra bazı illerde kullanılan oy sayıları ve bazı illerde kullanılan oy sayıları toplam oy sayısı oranı yüzde olarak verilmiştir. Yukarıdaki dağılımdan sonra dördü Edirne, biri İstanbul iline olmak üzere beş oy daha kullanılmıştır. Buna göre son durumda Edirne iline kullanılan oy sayısı toplam oy sayısının oranı yüzde kaçtır diye soruyor. Şimdi bak dikkat et. Şu ikisi toplamı kaç çıkıyor? yüzde kırk, yüzde otuz beş, yüzde yetmiş beş mi çıkar? Burası yüzde yetmiş beş. E toplamı yüzde yüz olmasına olacağına göre şunları üç ile iki oyu toplarsam yani beş oy. beş oy benim için neye denk geliyor? yüzde yirmi beşe mi denk geliyor? E hepsini beşe bölsem o zaman bir oy yüzde beşe denk gelmesi lazım. Yani yüzde beşi bir oy oluyormuş. Peki bunları yazacak olsam Adana. Adana kaç oydu? üç oy. Edirne. Şimdi Edirne oy olarak vermemiş, yüzde olarak vermiş. Kaç vermiş? yüzde otuz beş. Ben ne biliyorum? yüzde beş bir oysa bak bu yüzde otuz beş diye. yedi ile çarpacağım. Demek ki burası kaç oy olacak? yedi oy olması lazım. Hmm. Ondan sonra İstanbul. İstanbul'a geçecek olsam İstanbul ne olacakmış? Yüzde kaçmış? kırk mıymış? Şurası yüzde kırk. Aynı şekilde düşüneceksem bu da sekiz oy mu olur? Peki Diyarbakır. Şuraya da Diyarbakır yazacak olsam Diyarbakır ne çıkıyormuş? Burası iki oy çıkıyormuş. Şimdi ne yapıyoruz bundan sonra? Yeniden oy kullanıyoruz. Ne? dört Edirne. Edirne buraya dört oy daha eklersem artı dört daha eklersem şuraya burası on bir oy mu olur? Peki biri İstanbul. Buraya bir oy daha eklersem artı bir daha eklersem bu da dokuz oy olur. Peki toplam oyum kaç oldu? üç, on bir daha kaç oldu? on dört, yirmi üç, yirmi beş. Toplam oyum yirmi beş çıktı şurası. Toplam oy kaçmış? yirmi beş. Ne diyor? Edirne iline kullanılan oy sayısı toplam oy sayısının yüzde kaçıdır? Yani yirmi beş, yirmi beşin yüzde kaçı Edirne olur diye soruyor. on bir oy mu olacak? Peki, peki, peki bundan sonra ne yapacağız? yirmi beşe böldüm bir, yirmi beşe böldüm dört. Bu dört karşıya nasıl geçer? Çarpma olarak. Soru işareti dört çarpı on birden cevabımız kaç olur? kırk dört olur. Demek ki yüzde kaç olurmuş? yüzde kırk dört olur derim. Evet, bu soruda bu şekilde ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Umarım anlaşılmıştır. Geçeyim mi diğer soruya? Geçtim gitti. Peki yüzde A'sı A eksi B. Hmm. Bakalım. Burası burada şunu düzenleyecek olsam şunu şunu çarpalım. A artı B bölü A mı olur? Burası şimdi A artı B bölü A'nın yüzde A'sı demek. A bölü yüzde çarp demek. Bu neye eşitmiş? A eksi B'ye eşitmiş. Şu, e, burada ne yapacağız? Burada şunu yapabilir miyiz? Şunlar birbirini ne olur? Götürür. E, götürdükten sonra ne olacak? A artı B bölü yüz dediğim ifade neye eşit olacak? A eksi B'ye mi eşit olacak? Şu bölü yüz karşıya nasıl geçer? Çarpı olarak mı geçer? Geçsin. A artı B eşittir yüz tane A eksi B mi çıkar?
Buradan A artı B ne çıkacak? yüz A eksi yüz B çıkar. Şu yüz B'yi buraya atarsam burası yüz bir tane B olur. Çünkü artı olarak geçti. Bunu buraya atarsam burası doksan dokuz tane A çıkar. E, bunu buldum. Burada ne diyeceğim? A'ya bir şey diyeceğim, B'ye bir şey diyeceğim. Ne diyeceğim? A'ya yüz bir K derim, B'ye doksan dokuz K derim. Yani ne yaptık? Katsayıları ters bir şekilde verdik. Ve E bize ne soruyor? A bölü B'yi mi soruyor? E bunu bulacak olsam A'ya yüz bir K demiştim. B'ye de doksan dokuz K demiştim. K'lar birbirini götürse buradan cevabımız yüz bir bölü doksan dokuz olur. Yani cevabımız beş E şıkkı çıkması gerekiyor. Evet, bunu bu şekilde ne yapmış olduk? Halletmiş olduk. Geçeyim mi? Geçtim gitti. M artı N toplam işlemine, işleminde M sayısı yüzde on arttı. N sayısı yüzde yirmi azalsa toplam sonucu yüzde on azalıyor. Bak, M sayısı yüzde on arttırılır diye soruyor. Peki M sayısı yüzde on arttırırsa artık o sayı ne olacak? M çarpı yüz on bölü yüz olacak. yüzde on arttırmak demek yüz on, üzerine yüzde on ekle demek. N sayısı yüzde yirmi azaltırsa o da ne olacak? N çarpı seksen bölü yüz mü çıkacak? yüzde yirmi azalttım. Toplam sonuç. Toplam sonuç değil miydi M artı N? M artı N ne oluyormuş? yüzde on azalıyormuş. Yani buraya da ne diyeceğim? doksan bölü yüz diyeceğim. Artık bu yazmayı beşinci teste geldik. Öğrenmişizdir diye düşünüyorum. yüzde on arttırdım mı yüzün üzerine on daha ekliyorum. yüzde yirmi azaltıyorsam yüzden yirmi azaltıyorum şeklinde yapıyorum. Şimdi hepsinin paydası ne? yüz. Çat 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 yüze gider. Buradan ne olacak? yüz on tane M artı seksen tane N eşittir doksan tane M artı doksan tane N olur. Şimdi şu doksan M'yi buraya attığımı düşünsem, seksen N'yi buraya attığımı düşünsem ne olacak? doksan M eksi olarak geçerse burada yirmi tane M mi kalır? Burada seksen N eksi olarak geçerse burada on tane N çıkar. Burada N dediğim ifade iki M'ye eşit olması lazım. Tam bunu buldum. Benden ne soruyor? M bölü N. M duruyor. N dediğim ifade iki M idi. M'ler birbirini götürse buradan cevabımız bir bölü iki çıkar. Yani cevabımız C şıkkı çıkıyormuş. Evet, altıncı soruyu da bu şekilde halletmiş olduk. Geçelim yedinci soruya. Geçtim gitti. Evet, yedinci soru ne diyor? Bir teknoloji mağazasında bir telefon satış fiyatı Ö T V satış fiyatı çarpı bir artı Ö T V oranı şeklinde hesaplanıyor. Bu mağazadaki bir satış görevlisiyle müşteri arasında şu şekilde bir konuşma geçiyor. Geçen hafta fiyatını öğrendim. Şuradaki model telefonun için altı bin beş yüz T L hazırladım. Maalesef o fiyat geçen hafta Ö T V oranı yüzde otuzdan yüzde elliye çıktığı için aradaki zammı yansıtmak zorunda kaldık. O yüzden yeni fiyat yedi bin beş yüz T L oldu. Buna göre Ö T V'si satış fiyatı. Ö T V'si satış fiyatı x ise. Şimdi x çarpı ne yapacakmışım? Bir buraya bir artı Ö T V oranı yüzde otuz muymuş geçen hafta? otuz bölü yüzü kaça eşit olması gerekiyormuş? altı bin beş yüze. Ya da öbür taraftan yazmak istersen x çarpı bir artı elli bölü yüzü ne demen lazım? yedi bin beş yüz demen lazım. Tamam. Bu ikisinden de x'i bulabilirsin. İkisinden de x aynı sonuç çıkacak. Peki burası x çarpı Şunu şunu çarparsam yüz, otuz eklersem yüz otuz bölü yüz mü olacak? Eşitmiş altı bin beş yüz. Peki şu sıfır şu sıfırı götür. on üçe böl bir, on üçe böl elli çıkar. Yani x bölü yüz kaç çıktı? elli mi çıktı? E yüzü karşıya atarsam x buradan kaç çıkar? beş bin çıkar. O zaman cevabımız buradan kaç çıkıyormuş? beş bin çıkarmış. Kafa karışıklığı için bence şu ikinci kısmı vermiş. Şurayı yapmasan da olur. Yani burada buraya gerek yok. Hatta şey de yapabilirsin istersen. Dikkat et. Ö T V yüzde otuzdan yüzde elliye çıkıyor. Yani Ö T V yüzde yirmi artıyor. yüzde yirmi arttığı için ne oluyor? Fiyatta kaç para artıyor? bin T L artıyor. Oradan da yakalayabilirsin ama gerek yok bence. Burası en rahat şekilde çözebileceğin yer. Diğerlerine kafanı hiç karıştırma. Evet. yediyi geçiyorum. Geçelim. sekiz. Evet. sekizinci soru ne diyor bakalım? Aslı aşağıda etiketleri gösteren ve her birinin etiketine peşin ve taksitli fiyatla yazılı olan üç ürünü taksitli fiyatla üzerine alarak beş eşit taksitte, bak burası önemliymiş, altında çizmiş, ödemeyi planlamıştı. Mavi etiketli ürünün peşin fiyatı kırmızı etiketli ürünün taksitli fiyatının iki katıdır. Şimdi önce şunları yazalım. Mavi, kırmızı ve öbür tarafta bir tane daha var. Bir de şu. Üçüncüsü. Tamam mı? Ee, burada bir peşin fiyatımız var. Bir de taksitli fiyatımız var. Şimdi görünenleri yazalım. En sonu şunun dikkat et. Ee, ne diyor? Peşin fiyatı iki yüz T L, taksitli fiyatı iki yüz kırk T L. Tamam. Peki kırmızı ürünün dikkat et, peşin fiyatı görünüyor. Peşin fiyatı kırk. Mavi üründe taksitli fiyatı görünüyor. O da yüz seksen. Ne demiş? Mavi ürünün e, peşin fiyatı e, kırmızı ürünün taksitli fiyatının iki katı. Buna x desem burada ne oluyormuş? iki x şeklinde oluyormuş. Tamam, bunu bu şekilde doldurdum tablomu. Ne yapıyor? beş eşit taksitle. Peki şuraya dikkat et. Taksitli fiyat burası değil mi? Bunu kaç taksite bölüyor? beşe bölüyor. O zaman burayı toplasam iki yüz kırk, yüz seksen artı x artı iki yüz kırk bölü beş. Yani buradan dört yüz yirmi artı x bölü beş. Yani bu benim için bir taksit fiyatı. Şurası bir taksit. Bunu da yazalım. Yazdık gitti. Şimdi şuraya kadar soruyu yorumladım gitti. Kasaya geldiğinde yıldızlı etiketlilerde peşin anlamda yüzde on indirim, yüzde on indirim yapıyormuş olduğunu öğrenen Aslı, yıldızlı etikete sahip iki ürünün toplam peşin indiriminin bu üçünün taksitin alımındaki bir taksitin bir bölü üç olduğunu hesaplıyor. Şimdi yüzde on indirim yapıyormuş. E, buna ne kadar indirim yapacak? Şuna maviyle göstereyim. iki x diye. Bak dikkat et. Yıldızlı ürünler şunlar. iki x ve iki yüz. Bunlarda indirim yapacağım. iki x'in ne kadar indirim yapacağım? yüzde onu. on bölü yüz.
iki yüzü ne kadar indirim yapacağım? on bölü yüzü. Peki bu ne diyor? Bir taksitin bir bölü üçü. E, bir taksit dört yüz yirmi artı x bölü beş değil mi de? Bu neymiş? üçte biri olacakmış. Tamam, bunu yaptım. Peki bundan sonra işlemlerimizi yapalım. Nasıl yapıyoruz işlemleri? Şu sıfır şu sıfırı götür. ikiye böl bir, ikiye böl beş olur. Burası x bölü beş çıktı. Şimdi şu sıfır şu sıfırı götür. ikiye böl yüz, ikiye böl beş olur. Burası ne olacak? yüz bölü beş olacak. Burası e, dört yüz yirmi artı x. E, şu, şu yazayım hatta. Bölü üç. Şimdi dikkat et. Her tarafta beş mi var? Şu beş, şu beş, şu beş. Birbirini götür mü? Götür. E, yazacak olsam x artı yüz ne eşit olacak? dört yüz yirmi artı x bölü üç eşit olacak. Şunun altında gizli bir var. İçler dışlar çarpımı yapalım. Yaparsam üç x artı üç yüz dediğim ifade e, ne olacak? X artı dört yüz yirmi eşitmiş. Şu x'i buraya atarsam burada iki x kalır. üç yüz oraya atarsam orada da yüz yirmi kalır. ikiye bölsem x buradan kaç çıkar? altmış çıkar. X altmış bulduk. Ne soruyor? Kırmızı etiketli ürünün taksitli fiyatı. E, bana da onu sormuyor mu zaten? Dolayısıyla cevabımız altmış olur diyorum. Evet. Soruyu bu şekilde çözmüş oldum. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşıldıysa ne yapıyoruz? Geçiyoruz diğer soruya. Geçtim. Bu ne diyor? Arda, Berk ve Cem bir restoranda yemek yemişlerdi. Arda işi çıktığı için kendi hesabını ödemiş ve restorandan erken ayrılmışlar. Berk ve Cem Arda ayrıldıktan sonra başka bir şey sipariş etmemiş. Herkes kendi hesabını ödemişti. Berk Arda ayrıldıktan sonra kalan hesabın yüzde kırkını ödemişti. Restorandan üçü birlikte aynı anda ayrılsaydı Berk yine kendi hesabını ödeseydi toplam hesabının yüzde yirmi beşini ödeyecekti. Tamam. Berk ödediği hesap tutarı otuz altı T L olduğuna göre Arda'dan ödediği hesap tutarı kaç T L'dir? Şimdi bak dikkat et, üç kişi var değil mi? Berk'in ödediği hesap kaçmış? Berk'in ödediği hesap otuz altı T L'ymiş. Şimdi bu otuz altı T L ile ilgili yorumlar yapacağım. Nasıl yorum yapacağım? Berk Arda ayrıldıktan sonra kalan hesabın yüzde kırkını ödemişti. Şimdi Berk var, öbürü kimde? Cem var ve Arda var. Şimdi Arda yokken Berk hesabın yüzde kırkını ödemiş. E ben buna x desem. O zaman ne diyeceğim? X artı otuz altının yüzde kırkı kime eşit olması lazım? Yine otuz altı eşit olması lazım değil mi? Toplam hesabın, çünkü kalan hesabın diyor ya. Tamam. Buradan şu sıfır şu sıfır götür. dörde bölsem bir, dörde bölsem dokuz. Atarsan x artı otuz altı ne olacakmış? doksan çıkar. Buradan x elli dört çıkar.
Burası elli dört çıkıyormuş Cem. Arda'nın ödediği hesapta. Peki Arda'ya ne diyelim? Y diyelim. Şimdi Berk ne diyor? yüzde yirmi beşini ödeyecekti. Yani toplam hesap ne olacak? Dikkat et, bu ikisinin toplamı doksan mı? Y artı doksanın yüzde kaçı olacakmış? yüzde yirmi beşi. yirmi beş bölü yüzü yine kime eşit olması lazımmış? otuz altı eşit olması lazımmış. yirmi beşe böl bir, yirmi beşe böl dört. dört karşıya geçerse Y artı doksan kaç eşit olur? yüz kırk dört eşit olur. E doksanı buraya attığımı düşünsem Y ne olur? yüz kırk dört eksi doksandan elli dört çıkar. Demek ki Arda'nın hesabı kaçmış? elli dört T L olması gerekiyormuş. Bize de soru ne diyor? Arda'nın hesabı kaç paradır diye soruyor. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı elli dört olur derim. Evet, bu soruyu da bu şekilde hallettik. Geçelim onuncu soruya. Geçtim gitti. Alınan bir kumaşın yüzde yirmisi defol çıkmıştır. Maliyet hangi oranda artmıştır? Şimdi dikkat et. Ben yüz T L'lik bir ürün aldım desem, yüz, yüz T L'lik bir şey aldım desem, ne, de, ne diyor? yüzde yirmisi defolu çıkmış. E defol ne kadar de, defol çıktı? yirmisi defolu çıktı. Geriye ne kaldı? seksen. Şimdi maliyet hangi oranda artmıştır? Yani ben seksenle şu yüzü karşılamaya çalışıyorum. Ne kadar artıyor? yirmi. Yani şu, ama yirmi de yüzde yirmi değil. Bak dikkat et. yirmi birim artmış gibi düşünüyorum. Peki yüzdesini nasıl bulacağım? Yüzdesini bulurken dikkat et. seksenin yüzde kaçı yirmidir diye düşüneceğim. seksenin yüzde kaçı yirmidir diye düşünmem lazım. E sıfır sıfırı götür. Atarsam sekiz tane soru işareti eşittir iki yüz olur. sekize bölersem soru işareti yirmi beş çıkar. Demek ki maliyet ne olur? yüzde yirmi beş oranında artmış olur diyebiliriz. Yani burada dikkat et. E, ne yapıyoruz? Şimdi ben elimde yüz birimlik bir ürün vardı. yirmisi defol çıktı, seksen birim. seksen birimlik ürünü yüz birimi karşılamaya çalışıyorum. Ne kadar eksiğim var? yirmi. O zaman bu yirmi. Şu elimdeki seksene göre yüzde kaçtır diye bulmam lazım. Tamam mı en son? Evet. Onun soru bu şekilde halletmiş olduk. Geçelim mi diğer soruya? Geçtim. yüzde onun kırık olduğu bir vakada maliyetin kurtarılması için geriye kalanlar en az yüzde kaç kar ile satılmalıdır? Şimdi dikkat et. yüzde onu kırık. Şimdi ben yüz, yüz aldım yine. yüz, yüz tane yumurta aldım diyelim. Peki yüzde onu kırık. Kaç tanesi kırık? on tanesi kırık. Geriye ne kaldı? doksan. doksanla ben bunu karşılamam lazım. Ne kadar? on. O zaman soru sana şunu soruyor. doksanın yine daha deminki soru gibi bir önceki gibi. doksanın yüzde kaçı ondur diye soruyor. doksanın yüzde kaçı nedir diye soruyor. ondur diye soruyor. Şu sıfır şu sıfırı götür. Karşıya atarsam dokuz tane soru işareti ne olur? yüz çıkar. Soru işareti ne çıkar burada? yüz bölü dokuz çıkar. Yani maliyet yüzde yüz bölü dokuz oranında artmıştır. Yani sen yumurtalığı yüz bölü dokuz fazla satman lazım ki e, Kalan en az kaç, yani kur, maliyeti ne yapman lazım? Kurtarabilmen lazım, tamam mı? Evet, bunu bu şekilde ne yapmış olduk? Yine çözmüş olduk. Geçeyim mi? Geçtim gitti. Arif bir tarifte yaş mısırın kurutulduğunda ağırlığın yüzde yirmi oranında azaldığını, kurutulmuş mısırın ise patlatıldığında ağırlığın yüzde on oranında azaldığını okumuştur. Sonra bu oranla uygun olarak yedi yüz yirmi gram patlamış mısır elde etmek için yeterli miktarda yaş mısır satın almıştır. Arif aldığı yaş mısırın tamamını kurutup patlattıktan sonra istediği miktarda daha az patlamış mısır elde etmiş ve bu durumun tarifteki bir hatadan kaynaklandığını, yüzde yirmi olarak yazılan oranın aslında yüzde otuz olması gerektiğini fark etmiştir. Arif'in elde ettiği patlamış mısır miktarı kaç gramdır? Şimdi yaş mısır ne kadar alsın? Yaş mısır dikkat et yüz x alsın. Ne diyor? Ağırlığın yüzde yirmisini kaybediyor. İlk önce yüzde yirmisini kaybetti. Burada ne kadar kaldı? seksen x kaldı. Değil mi? Kurutulmuş ise patlatma yüzde on oranında azaldığını. yüzde on azaltacağım. Dikkat. Burada yüzde yirmi kaybettik. Burada yüzde on azaltırsam yüzde onu demek seksen x'in yüzde onu on bölü yüzü sekiz x mi? E sekiz x azaltsa burası kaç olur? yetmiş iki x mi olur? Tamam. Bu yetmiş iki x kaça eşit oluyormuş? yetmiş iki x yedi yüz yirmi eşit oluyormuş. X buradan kaç çıkar? on çıkar. Peki Arif ne diyor? Hata yapmış. Nerede hata yapmış? Şunu yine yaş mısır yazalım. yüz x yazdım ya. Burası yüzde yirmi yanlış görmüş. Burası aslında yüzde otuz olması gerekiyormuş. E yüzde otuz değer kaybı yaparsa burası kaç olur? yetmiş x mi olur? E buradan buraya gereken yine yüzde on görecek. Burada hata görmemiş çünkü. O zaman yetmiş x'in neyini bulacağım? yetmiş x'in yüzde onu. on bölü yüzünü bulmam lazım. iki sıfır iki sıfır götürse burası yedi x mi olur? Şurası yedi x olur. E, şey, yedi x azalacak. Öyle yedi x demeyelim oraya. E, burası yetmişten yedi çıkarsam altmış üç x olur. Peki bana diyor şu altmış üç x ne kadar mısır patlatmama sebep olur diye soruyor. X kaçtı? ondu. altmış üç x. altmış üç çarpı ondan cevabımız altı yüz otuz olur. Yani dolayısıyla altı yüz otuz gram mısır patlatır derim. Evet, ne yaptık? Böylelikle bu testi bitirmiş olduk. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.